Merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık kelime hazinemizi genişleteceğiz. Size birkaç kelime seçtim sizler için. Bunlar kulağa çok komik gelen, telaffuzu çok komik olan fakat günlük dilde, Amerika'da günlük dilde, günlük hayatta sıkça kullanılan kelimeler. Bunları izlediğiniz dizilerde ya da filmlerde duyabilirsiniz ya da buraya gelirseniz, böyle bir fırsatınız olursa duyduğunuz zaman şaşırmayasınız diye, dediğim gibi gerçekten kulağa çok komik, saçma gelen kelimeler. Hemen başlayalım. Anlamlarını vereceğim. Bir de basit bir cümle kurup nasıl kullanıldığını anlamanız için basit bir cümle kuracağım. Başlıyoruz. Nincompoop. Nincompoop. Bu ahmak, şapşal demek. That's really silly. Stop being such a nincompoop. Çok saçma. Şapşallık yapmayı bırak, ahmaklık yapmayı bırak. Malarkey. Malarkey. Saçmalık, saçmalamak, yalan, yalan söylemek, bunları kapsıyor. Bullshit kelimesinin daha kibar versiyonu. Birisi mesela size işe geç kaldı, çalıştığınız biri. Size bir ilginç bir hikaye söyledi. That sounds like a load of malarkey to me. Yalan söylediğini biliyorum, saçmalıyorsun, saçma sapan bir bahane uyduruyorsun gibi bir şey. Skedaddle, skedaddle. Bir yerden hızlıca ayrılmak, kaçmak. I think they saw us. Let's skedaddle. Yapmamız gereken bir şey yapıyorsunuz. I think they saw us. Bizi gördüler. Hemen kaçalım. Let's skedaddle. Lollygag. Lollygag. Oyalamak, yavaşça, tembelce hareket etmek. Stop lollygagging. We're going to be late. Oyalanmayı bırak. Biraz daha hızlı hareket et. Geç kalacağız. Whippersnapper. Whippersnapper. Şimdi bunun anlamı genç, deli dolu, delikanlı ve tecrübesiz, hayat tecrübesi olmamasına rağmen, cahil olmasına rağmen böyle aşırı bir güven dolu bir insan. Böyle güven dolu, kibirli bile hareket edebilen biri. Yani böyle her şeyi çok bilmişlik yapan birisi. Hiçbir şey bilmemesine rağmen. Hemen bir tane cümle kuralım. These whippersnappers we just hired are already telling us how to run the company. İşe aldığımız yeni gençler, bu deli dolu gençler bize daha şimdiden şirketimizi nasıl işletmemiz gerektiğini öğretmeye çalışıyorlar.
Gobbledygook. Gobbledygook. Karmaşık, gereksiz bilgilerle dolu, normal insanların anlamayacağı ya da anlamakta zorlanabileceği bir dilde yazılmış ya da anlatılmış bir şey. Genellikle bürokrasi, yani böyle diplomatik konularda, teknik konularda, komplike konularda kullanılır bu kelime, gobbledygook kelimesi. Çünkü öyle bir yazılır ki, öyle bir anlatılır ki yani normal insanların anlamasını imkansız hale getirir. I tried to set up our business computers, but the manual is complete gobbledygook. İş yerinin bilgisayarlarını kurmaya çalıştım. Fakat manual yani ne? Açıklamalar tamamen komplike, çok teknik, anlamam imkansız. Burada bir kelime var aklıma gelmiyor. Manual, instruction kelimesi niye aklıma gelmiyor? Böyle işte Türkçe'de böyle bazen zorlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Shenanigans. Shenanigans. Yaramazlık, aldatıcı davranışlar, entrika. Bu kelime biraz daha hafif, böyle şaka anlamında kullanılabilir. Ya da daha ağır, ciddi anlamda da kullanılabilir. Yani mesela bir dolandırıcılık anlamında da kullanılabilir. İki anlamda iki farklı cümle kurdum sizler için. We had to stop the kids before their shenanigans in the kitchen got too messy. Çocukların mutfakta yaptığı yaramazlıklar çok dağınıklık yaratmadan, çok bir pislik yaratmadan onları durdurmak zorunda kaldık. Mesela çocuklara kek yapsınlar diye şey yaparsınız ya da öyle bir şeye girişir çocuklar. Ama mutfağı darmadağın ederler. O darmadağınıklık olmadan onları bir durduralım. O shenanigans, işte yaptıkları o yaramazlık anlamında kullanılıyor burada. Ya da the accountant's financial shenanigans got discovered and therefore he was fired. Muhasebecinin yaptığı dolandırıcılık bulundu, yakalandı ve o yüzden de onu işten çıkardık. Burada shenanigans muhasebecinin yaptığı dolandırıcılık anlamında kullanılıyor. İlk cümlede çocukların yaptığı yaramazlıktı. Dediğim gibi iki anlamda da, biraz daha şaka, biraz daha hafif anlamda ya da daha ciddi anlamda da kullanılan bir kelime bu. Discombobulated. Discombobulated.
Kafa karışıklığı, şaşkınlık, böyle düzensizlik, bir şey bir anda sizi kafanızı karıştırabilir, bir ne yapacağınızı bilemezsiniz o anda. I always feel a little discombobulated when I wake up in a different room. Mesela geziyorsanız ya da otellerde kalıyorsanız, bir arkadaşınız evinde kalıyorsunuz ve farklı bir odada uyanıyorsunuz sabahleyin. Ne oluyor? O ilk kalktığınız anda böyle bir şaşkınlık, bir gariplik hissediyorsunuz. Bir kendinizi, bir düzeninizi, bir şeyinizi kurana kadar bir hafif bir şaşkınlık yaşanıyor. Discombobulated. Cockamamie. Cockamamie. Bu da son kelimemiz. Saçma sapan, şapşalca, anlamsız. Malarkey, daha önce verdiğim malarkey'e benzer bir kelime. Aynı anlamda kullanılabiliyor. Yalan anlamında. Bullshit kelimesinin dediğim gibi kibarcası anlamında kullanabiliyor. He gave us another cockamamie story for why he's late. Geç kalması için gene bize anlamsızca, aptalca, saçma sapan bir hikaye verdi, bir bahane uydurdu. Cockamamie. Evet, kelimeleri yeniden şey yapalım. Cockamamie, discombobulated, shenanigans, gobbledygook, whippersnapper, lollygag, skedaddle, malarkey ve nincompoop. Şimdilik bu kadar. Bu tip kelimeler daha var. İlk bugün aklıma gelen bunlardı. Daha fazla şey yaptıkça onları da sizlere tanıtacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.